Merhaba, hadi gelin zamanda şöyle bir 2500 yıl geriye gidelim ve gerçeklik dediğimiz şeyi temelinden sarsan bir fikre, atom teorisine birlikte kafa yoralım. Her şey Antik Yunan'ın en büyük düşünürlerinden biri olan Parmenides'in ortaya attığı bir soruyla başlıyor aslında. Parmenides diyordu ki, gerçeklik dediğin tek, yekpare ve asla değişmeyen bir şey olmalı. İyi ama bu fikir etrafımızda gördüğümüz o sürekli değişen, dönüşen dünyayla nasıl uyuşacaktı ki? İşte bu felsefeyi resmen bir çıkmaza soktu. Düşünsenize, eğer gerçeklik donuk ve değişmez bir şeyse o zaman bizim her gün yaşadığımız bu capcanlı, hareketli dünya hepsi koca bir yanılsama mıydı?
Ama sonra sahneye iki isim çıktı. Leukippos ve onun zeki öğrencisi Demokritos. Ve bu felsefi düğümü kimsenin aklına gelmeyen devrim gibi bir çözümle kestiler.
Milattan önce 450'lerde Leukippos bu fikrin ilk tohumlarını atıyor ama asıl olayı büyüten, bu fikri alıp baştan sona bir evren sistemine dönüştüren kişi Demokritos oluyor. Peki neydi bu akıllara durgunluk veren çözüm? Gelin şimdi teorinin kalbine inelim. Her şey iki temel kavrama dayanıyordu. Atomlar ve boşluk.
Dediler ki evet, evrendeki her şey atom adını verdikleri küçücük, bölünemez parçacıklardan oluşur. Tıpkı Parmenides'in o meşhur varlığı gibi bu atomlar da sonsuz ve değişmezdi. Buraya kadar Parmenides de aynı fikirdelerdi.
Ama işte işin koptuğu yer tam da burası. Denkleme Parmenides'in asla kabul etmeyeceği bir şeyi eklediler. Yokluk. Yani atomların içinde özgürce hareket edebildiği sonsuz bir boşluk da vardı.
İşte bu karşılaştırma olayı çok güzel özetliyor. Atomcular ne yapmış oldu? Parmenides'in kuralını hem kabul edip hem de onu alt ettiler. Dediler ki evet, atomların kendisi değişmez, haklısın. Ama bu atomların o sonsuz boşlukta hareket etmesi, bir araya gelip ayrılması var ya, işte bizim yaşadığımız o sürekli değişen dünyayı yaratan da tam olarak bu. Ve bu fikirle birlikte farkında olmadan modern bilimin en temel yasalarından birinin de ilk tohumlarını atmış oldular. Maddenin korunumu. Yani hiçten bir şey var olmaz, var olan bir şey de tamamen yok olmaz. Bu atomlar ve boşluk fikri bizi sadece değişimi açıklamaya götürmüyor, aynı zamanda evrene bakışımızı tamamen değiştiriyor. Karşımıza tıkır tıkır işleyen mekanik bir evren tablosu çıkıyor.
Atomculara göre evrenin işleyişi için öyle ilahi bir plana, bir amaca falan gerek yoktu. Her şey çok basitti. Bakın, atomlar zaten doğaları gereği sürekli hareket halindeler. Bu boşlukta sürekli birbirleriyle çarpışıyorlar. Şekillerine göre ya birbirlerine takılıp kalıyorlar ya da sekiyorlar. Ve işte bu birleşimler de kayalardan yıldızlara, bizden soluduğumuz havaya kadar evrendeki her şeyi oluşturuyor. Yani evren kendi kendine işleyen dev bir makine gibi.
Leukippos'un şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Hiçbir şey rastgele olmaz, her şeyin bir nedeni ve bir zorunluluğu vardır. İşte bu determinizm fikri, yani her olayın kendinden önceki olayların kaçınılmaz bir sonucu olduğu düşüncesi, yüzyıllar sonra bilimsel düşüncenin adeta omurgası haline gelecekti.
Şimdi geldik bence atomcuların en akıl almaz, en sarsıcı ve modern dünyayı en derinden etkileyen fikrine. Gerçekliğin kendisiyle bizim o gerçekliği algılayışımız arasındaki o devasa farka.
Mesela şöyle bir düşünün. Bir gülün kırmızılığı gerçekten o gülün kendisinde midir? Atomcular buna kocaman bir hayır derdi. Çünkü onlara göre gerçekliğin nitelikleri aslında ikiye ayrılıyordu. İşte bu tablo onların ne demek istediğini çok net anlatıyor. Onlara göre atomların kendilerine ait birincil nitelikleri vardı. Nedir bunlar? İşte şekli, boyutu, konumu. Yani biz olsak da olmasak da atomun sahip olduğu özellikler. Ama bir de bizim algıladığımız ikincil nitelikler var. Renk, tat, koku, sıcaklık gibi. İşte bunlar nesnelerin kendisinde olan şeyler değil. Bunlar sadece o nesneleri oluşturan atomların bizim duyu organlarımızla etkileşime girdiğinde zihnimizde yarattığı hisler. Yani tamamen öznel deneyimler.
Yani işin özü şu, dünyanın gerçekte olduğu hali, yani renksiz, tatsız, kokusuz atomların boşluktaki hareketi, bizim deneyimlediğimiz o canlı, renkli, sesli dünyadan geceyle gündüz kadar farklı. Ve bu ayrım, yani nesnel gerçeklik ve öznel algı arasındaki bu fark, bugün bile felsefenin ve bilimin en temel tartışma konularından biri.
Peki, tamam, çok ilginç fikirler ama neden bu kadar önemli? Yani günümüz dünyası için 2500 yıl önceki bu teorinin mirası ne? İşte bu zaman çizelgesi bize her şeyi anlatıyor aslında. Fikirleri ortaya atılıyor ama sonra yüzyıllar boyunca Aristoteles'in daha amaçsal evren görüşünün gölgesinde kalıyor ta ki 17. yüzyıldaki bilimsel devrime kadar. O dönemde bu mekanik evren fikri adeta küllerinden doğuyor ve 1803'te John Dalton'ın teorisiyle de artık bilimsel olarak kanıtlanarak modern kimyanın kapısını aralıyor. Yani bize bıraktıkları mirasa bir bakın. Maddenin temel parçacıklardan oluştuğu fikri, maddenin korunumu, evrenin doğa yasalarıyla işlediği düşüncesi, materyalist bir dünya görüşü ve belki de en önemlisi nesnel gerçeklikle bizim öznel deneyimimiz arasındaki o kritik ayrım. Resmen bize dünyayı bilimsel olarak anlamamız için gereken bütün bir alet çantasını hediye etmişler. Ve en inanılmaz olan ne biliyor musunuz? Günümüz biliminin temelini oluşturan bu kavramların neredeyse tamamı günümüzden tam 2500 yıl önce hiçbir teknoloji olmadan, teleskop, mikroskop olmadan sadece ve sadece mantık ve akıl yürütmeyle ortaya atıldı. Bu gerçekten akıl almaz bir şey.
Ve bu da bizi üzerinde düşünmemiz gereken o son soruyla baş başa bırakıyor. Eğer bizim gördüğümüz, duyduğumuz, tattığımız bu capcanlı dünya sadece duyularımızın bize o görünmez atomların boşluktaki sessiz dansı hakkında anlattığı bir hikaye ise, o zaman o hikayenin altındaki asıl gerçekliğin doğası ne?